Nuh Aleyhisselam zamanında bir kadın vardı canlar. Nuh Aleyhisselam'a olan sevgisini ve imanını belirtmek için her gün yanına gelir, bir tek ineğinin verdiği sütü ona hediye getirirdi. Bu sütü bazen yoğurt ettiği de olmuştu. Kadın duymuştu yakında büyük bir tufan olacak, aylarca sürecek bu tufan. Ancak Hazreti Nuh'a inanıp gemisine binenler kurtulabilecekti. Kadın her gelişinde, ey Nuh aleyhisselam, biliyorsun sana inanıyorum, seni Allah için seviyorum. Ne olur tufan olacağı zaman bana da haber ver. Beni de al gemine, buralarda ölmeyeyim dedi. Nuh aleyhisselam söz verdi alacağına dair. Tufan günü gelip çattı. Nuh aleyhisselamın gemisi hareket etti ve yolun orta yerinde hatırladı ve çok üzüldü. Kadını çağırmayı unutmuşlardı. Ortalığı sular bastı, yer yerinden oynadı ancak Nuh Aleyhisselam'ın gemisindekiler kurtuldular. Tufan altı ay sürmüştü canlar. Gemi nihayet karaya kavuşabildi. Bir zaman sonra o yaşlı kadın, aa yine geldi. Süt çömleğiyle hem de. Nuh Aleyhisselam kadını canlı görünce şaşırdı. Kadın getirdiği sütü Nuh Aleyhisselam'a sundu ve sonra, ey Nuh Aleyhisselam, unutmuyorsun değil mi tufan çıkınca bana haber vereceksin? Dün sabah hatırlatmıştım ya, bir kere daha hatırlatayım. Senin işlerin çoktur, unutursun dedi. Nuh Aleyhisselam şaşkın şaşkın bakıyordu. Dün mü diyebildi? Hani altı ay önce diyecekti, sustu. Peki diyerek kapattı konuyu. Kadın gidince, Ya Rabbi, bu nedir? Burada kalanların hepsi helak oldular da bu kadın niçin kurtuldu? Niçin bilmedi altı ayın geçtiğini? Cebrail aleyhisselam geldi ve şöyle bir açıklama getirdi. Ey Nuh aleyhisselam, o sana inananlardandı. Biz inananları severiz. Sen onu unutmuştun ama biz unutmadık, koruduk onu. Ertesi sabah geldiği zaman Nuh aleyhisselam kadına, bak sen bilmiyorsun, farkında da değilsin. Tufan oldu bitti. Hem de altı ay sürdü. Nasıl olur? Ya ben şaşırıyorum. E seni unutmuştum. Allah unutmamış, korumuş. Peki sen bu altı ayda her şey sulara battığı zamanda tufana ait hiç belirti görmedin mi? Kadın hatırlamaya çalıştı. Düşündü biraz. Sonra da aa bak dedi. Bir gün ineğimin şöyle topuklarına kadar biraz çamur bulaşmıştı. Ama hepsi topu topu bir gündü dedi. Evet canlar.
İnanan bu kadın için altı aylık tufan yalnız bir gün gibi geçmiş ve onun kılına bile dokunmamıştı. Yani şunu demek istiyoruz. Bir zelzeledir aldı başını gidiyor. Her gün gözümüzün önünden rakamlar gelip gidiyor canlar. Şu kadar vaka var, şu kadar yaralı, artçı sallanmalar, şu kadar kişi hayatını kaybetti. Evvela tabii ki hastalarımıza acil şifa, ölenlerimize de rahmet diliyoruz. Biz her türlü tedbirimizi, önlemimizi alacağız. Hani ben hep derim, Resulullah aleyhisselam Uhud'a okçu koydu, yanında çok yiğit sahabeler vardı. Hazreti Ali radıyallahu anh, Hazreti Hamza radıyallahu anh ve tüm melekut alemi yanındaydı. Hepsini bir yana bırakalım, Habibim diyen Allah'ımız vardı. Peki Resulullah bunlara rağmen ne yaptı? Tedbirini alıp zırhını giyip de cenk meydanına çıktı. Tedbir alıp Allah'a tevekkül ettikten sonra altı ay süren tufandan hiç haberi olmayan kadın misali. Bu milletin evladı bu zelzele felaketlerini en az kayıplarla atlatır inşallah. Bir de canlar çok istirham ediyorum. Sadece yetkililer, uzmanlar ne diyorsa harfiyen uygulayalım. Felaket tellallerine uymayalım. Yok yirmi sekiz Şubat, yok altı Mart, yok yirmi üç Mart, yok yirmi sekiz Nisan Kasım. Bu söylemler ülke ekonomisine büyük darbe vuruyor canlar. Allah'a olan imanımızı ve tevekkülümüzü yitirmeyelim. Gerisi kolay inşallah. Bu kadar mazlumun duasını alan, Konstantiniye metnini alan, o Konstantiniye'yi fetheden komutan ne güzel komutan diyen Resulullah, onun askerleri ne güzel askerdir diyen Resulullah, yani düşkünlerin elinden tutan, ağlayanların gözyaşını silen bir milletin evladı Allah ilelebet koruyacaktır canlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Rabbim bütün insanlığı, İslam dünyasını ve tarihi şanla, şerefle dolu olan bu milleti korusun. Amin, amin, amin.